Nijerya Savunma Bakanı Mohammed Badaru Abubakar, ülkedeki teröristlerin ve silahlı çete üyelerinin sonunun yakın olduğunu söyledi. Diğer yandan Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği T yüz yirmi dokuz ATAK Savaş Helikopteri için övgü dolu sözler söyleyen Abubakar, düşmanların adaletten kaçmasını engellemede diğer savaş uçaklarına göre avantaj sağladığını açıkladı. Abubakar, Katsina eyaletindeki Nijerya Hava Kuvvetleri üssünde Türkiye'den satın alınan ve Eylül'de teslim edilen T yüz yirmi dokuz savaş helikopterlerinin göreve başlaması nedeniyle düzenlenen törene katıldı. Bakan Abubakar burada yaptığı açıklamada ülkedeki teröristler ve silahlı çete üyelerinin faaliyetlerinin sonunun yaklaştığına olan inancını dile getirerek birlikleri ülkenin düşmanlarına karşı zafer kazanmak için kara kuvvetleri ve diğer paydaşlarla işbirliği içinde hareket etmeye çağırdı. Eylül'de alınan ilave iki T yüz yirmi dokuz ATAK helikopterinin düşmanların adaletten kaçmasını engellemede diğer savaş uçaklarına göre avantaj sağladığını kaydeden Abubakar, Kuzeybatı bölgesindeki barış, istikrar ve refahı tehdit eden haydutlar ve diğer suç unsurlarını ortadan kaldırmakla görevlendirildiklerini söyledi. Abubakar, Nijerya'nın geleceğini güvence altına almak amacıyla yürütülen ve şimdiden olumlu sonuçlar verdiğine inandığı mücadelede askerlerin cesaretini, adanmışlığını, bağlılığını ve kişisel fedakarlıklarını takdir etti. Nijerya son zamanlarda ülkenin farklı bölgelerinde silahlı çetelerin yanı sıra Boko Haram ve İSVAP gibi terör örgütlerinin saldırılarıyla karşı karşıya kalıyor. Nijerya, Türkiye'den temin ettiği savaş helikopterlerinden ikisini Şubat'ta, ikisini de Eylül'de teslim almıştı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin geliştirdiği ATAK helikopterleri üstün performansı ve etkili tasarımı ile dikkatleri çekiyor. Bu helikopterler Türk savunma sanayine büyük katkı sunuyor ve yerli üretimdeki başarısını gözler önüne seriyor. ATAK ikinin sahip olduğu ileri teknoloji ve yenilikçi özellikler Türkiye'nin savunma kabiliyetlerini artırarak önemli bir katkı sağlıyor. TUSAŞ'ın bu başarılı projesi Türkiye'nin savunma sanayindeki gücünü ve yeteneklerini bir kez daha kanıtlıyor ve uluslararası alanda da dikkatleri üzerine çekiyor. Türk mühendisleri tarafından geliştirilen ağır sınıf taarruz helikopteri sıcak ve yüksek coğrafi koşullarla olumsuz hava şartlarında bile etkili bir performans sergilemek üzere tasarlandı. Bu helikopterler geniş bir operasyonel alanı kapsayarak her türlü zorlu görevde güvenle kullanılıyor. ATAK iki çeşitli hava koşullarına uygun olarak tasarlanmış olup taarruz, yakın hava desteği, hava yer, hava hava muharebesi için çeşitli görevler için ideal bir seçenek. Ayrıca taarruz operasyonları, silahlı keşif ve gözetim gibi önemli görevleri de başarıyla yerine getirecek şekilde dizayn edildi.